Merhaba arkadaşlar. <coughs> Yolda bir sürü video çekmeye çalıştım. Yeni bir kamera aldım. Şu kamera ama bir türlü kayıt yapmadı, kapandı ikide bir de. Neyse. Şimdi bugün ne yapacağız? Evde çözeceğim onu. Bu yeni. Henüz özelliklerini e, çözemedim. Şimdi I'm gonna pick up e,
Good evening, Walmart shoppers. Did you know you could be even saving more at Walmart? With the Walmart Rewards MasterCard, you could be earning up to five percent rewards at Walmart and
yani görüyorsunuz ağır bir aksan var. Bilmiyorum duyuyor musunuz?
all the MasterCard dollar bonus rewards.
Anons yapan arkadaşın.
The application process takes only a few minutes, so stop by to friendly cashier or customer service available and start saving today.
Neyse. Yeah, I'm gonna pick up a phone holder for my vehicle. Um, araba için uh, şey alacağım, telefon tutacağı. İstediğim özellikleri bir türlü bulamıyorum, özellikli olanları. Walmart'a geldik. Uh, Walmart'ta bakacağım, olmasa Canadian Tire'a geçeceğim. Bu arada size fiyatları da göstereyim. Bu iPhone on altı Pro Max. Fiyatı ne ki? Nerede fiyatı? Ben göremiyorum fiyatını. Allah Allah. Yani bin iki yüz dolar civarı bunlar. iPhone on altı yüz yirmi sekiz gigabayt. Bu şu aylık ödeme. Ama toplam fiyatı yazmıyor. Neyse. <coughs> Bilgisayarlar işte dört yüz doksan dokuz dolar, beş yüz dolar diyelim, beş yüz, beş yüz, beş yüz vesaire. Yazıcılar seksen dokuz dolar. Bu gaming. Bu arada işte, e, fiyatları göstermek istiyorum size de. E, şimdi headphone'lar otuz dokuz dolar. otuz dokuz dolar, otuz dokuz dolar. Ee, telefon tutacakları nerede acaba? <coughs> Şimdi bir önceki videoyu İngilizce yaptım. Short'u da İngilizce yaptım. Short videoyu. Aslına bakarsanız güzel yorumlar geldi. Daha iyi diye. Belki sesimden kaynaklı arkadaşlar. Sesimle ilgili bir problem var. Onu ben de henüz çözemedim. Ben malum hep söylüyorum kanalda, ben klinik psikoloğum. Hep dinlemeye alışmışız. Konuşmaya çok alışık değiliz. İşte çok konuşunca boğazım kuruyor. Yep, sorry. Ve sürekli öksürüyorum şu anda olduğu gibi. Ama İngilizce konuşurken hani aksanı biraz <clears throat> aksanın önüne geçmek için sesimi değiştiriyorum. Yani ona alıştım artık. Yani İngilizce konuşunca doğal olarak öyle konuşuyorum. Belki ondan dolayıdır. Neyse işte burada ara ayakkabılar. İşte bakın otuz beş dolara şöyle bir ayakkabı var. Bayan ayakkabısı. Giysiler var. Bakın beş dolar çocuk şeyleri. yüzde kırk indirim falan filan. Hmm, yani bu çok fazla göstermeyi düşünmüyorum fiyatları. Neden diyeceksiniz? Bununla ilgili birçok video yapıldı zaten. Yani tekrar tekrar aynı şeyleri yapmak istemiyorum. Çikolatalar falan, buraya hızlı geçelim. Yani kamera çalışsaydı iyi olacaktı. Niye böyle oldu anlamadım. Ayarlarında muhtemelen bir şey var. Böyle elde telefonla gezmeyecektim. Et fiyatlarını göstereyim size. Şurası deniz ürünleri. Donmuş tabi. Burasının pork olması lazım. on üç dolara on üç doksan dokuz ribs barbekü. Bunun ya evet, bu pork yani domuz. Sosisler, baconlar, sosisler again. <clears throat> Şimdi geldik bizim kısma. Şu helal denilen et. Kaç lira yahu? Toplam yedi, yedi dolar kırk sekiz sent. Yani bu kutu yedi dolar kırk sekiz sent. Tavuk on dört dolar. Şu et on üç dolar görüyorsunuz. Tavuklar vesaire, tavuk kıyma.
Burada nasıl? Bu da aynı. on üç dolar civarı. Soslu tavuklar, kıymalar. Şimdi Angus beef. Anguslar ne kadar? Şimdi bu kutu olduğu gibi on beş dolar. Angus. Gördüğünüz gibi çok pahalı değil. on iki dolar. Etler böyle. Ekmekler. Bizde belirleyici ekmek fiyatları ya. Ben hala bulamadım. Bunun arabayla ilgili bölümü yok mu acaba? Şu kivi suyunu seviyorum ben. Bu farmlardan geliyor. sekiz kırk yedi. Yani o şey olduğu için ne deniyor ona? Ee, doğal olduğu için pahalı. İşte sebze kısmı. Sebze kısmını çok beğenmiyoruz biz. Ama ben bulamadım arabayla ilgili kısmı. Şimdi biraz onu araştırayım. Tekrar geri geleceğim. Evet, buldum nihayet arayarak, tarayarak. Şimdi şu fena durmuyor. yirmi bir yirmi iki dolar diyelim. Bakalım. Evet. Bu iyi gibi. Bunu bir alalım. Ayrıca çeşitli ürünler var. İşte motosikletler, bisikletler için tutacaklar, arabanın için mıknatısı olanlar. Mıknatıslı benim için uygun değil. Arabanın kalorifer mazgalları çok aşağıda ve üstünde bir çıkıntı var. Telefona izin vermiyor. Başka ne alalım? Söyleyin bana başka ne alalım? Bir cam içeriden cam temizleme solüsyonu almamız lazım. Ama burada göremiyorum. Siz de bu arada fiyatlara bakın. Ya da çeşitlere bakın. Yok. O solüsyon yok. Belki öbür taraftadır. <clears throat> seksen dört dolara yok. yüz yetmiş yüz yetmiş dokuz dolara battery var. Ne o? Unuttum Türkçesini. Lambalar, çeşitli ürünler, yağlar, windshield'lar, işte araba cam temizleme şeyi. Evet, şimdi gidip bunu ödeyelim. Siz de etrafı görün. Canadian Tire'a gitmeye gerek kalmadı ama isterseniz gidebiliriz. Gidelim, orayı da gösteririz. Ben genelde orayı kullanıyorum. Araba, evle ilgili şeyler için. Burası hani nasıl denir? Hani günlük yeme, içme falan ve diğer ihtiyaçlarınız için daha iyi. Canadian Tire'ın Walmart'ın da var. Kendi kartı var. Kredi kartı. Oradan ödeyip şey yapıyoruz. Şimdi iki türlü ödeme var. Bir self check-in, self checkout. Bunu girip kendiniz yapıyorsunuz. Yapabileceksek şimdi bir, bir elimde bunu tutup yapabilecek miyim? Bakalım. Çekim güzel olmayabilir. Kamera aşağı düşebilir. Kusura bakmayın. Self checkout'a gelelim. Ya kimseyi rahatsız etmek istemiyorum çekerken. En yalnız olan, evet. Şimdi nasıl yapılacağını göstereceğim de. Önce bir kartı çıkarayım. Dediğim gibi tek elle yapmak biraz zor. Hazırlanalım. Evet. Bunu kendimiz ödeyeceğiz. Önce barkod nerede bakalım. Barkod burada. Get started dedik. Barkodu tarattık. Şuraya koyalım. Hani bunda vergi yoktu. H, H S T var. yirmi dört seksen üçe geldi. Ne interest etmiyoruz. Print only diyelim. Bir sıkıntı oldu. Neyse. Şöyle yapalım. Banka ile ilgili kısımları göstermiyorum.
Approved edildi. Faturamızı aldık. Aletimizi aldık. <clears throat> Çıkışa doğru gidiyoruz. Bugünlük işimiz bu kadar diyorum. Şimdi çok karlı dışarı. Evet. Canadian Tire'a gider miyim emin değilim. Şimdilik bitirelim diyelim. Eğer gidersek orada da açarım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Hayallerinizin peşinden gitmeyi unutmayın. Lütfen <clears throat> beğenme butonuna asılmayı unutmayın. Kanalımız dört bin saat izlenme kriterine henüz ulaşmadı. İşte yolda dedim ya şey çektim. Video çektim ama olmadı bir türlü. Orada bahsetmiştim. Yani para kazanma özelliği açılınca ilk kazandığımız parayla bir çekiliş yapıp bir hediye göndereceğim. Ee, bununla ilgili önerilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Nasıl yapalım? Üyeler arasında yapacağım çekilişi. Subscribe'lar arasında. Lütfen e, kanala üye olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Aboneler arasında çekiliş yapacağım. E, hayır. E, kanalın para kazanma özelliği açıldığında, yani dört bin saati geçtiğinde ben duyuru yapacağım. <clears throat> Çekiliş için nasıl yaparız? Hangi siteyi kullanırız? Ne yaparız? Onları yorumlarda tartışıyor oluruz. Bana da öneri verirsiniz. Şöyle yapalım, böyle yapalım diye. Yani ilk kazanılan para çok olmayacak biliyorsunuz. Özellikle Türkiye'den izlendiği için maalesef kazançlar hep düşük. Yani bilmiyorum ne kadar olur. Yani küçük bir hediye, çam sakızı, çoban armağanı derler ya. <clears throat> Kazanca göre tabii. Ve ne zaman açılırsa. Ama ben buradan sözü vermiş olayım size. Arabaya da geldik. Hadi bakalım. Herkese iyi günler.